Bilmiyorum ama yani şöyle bir haksızlık var. Şöyle bir haksızlık var. Ya Büyükşehir Belediye Başkanlarının, yani bizde zaten diplomatik bir şey var ama işte VIP'ten binebiliyoruz ama ayrıcalıklı değil. Özlük hak yok. Zaten Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yarısı milletvekili normal şartlarda. Milletvekilinden ayrılma olduğu için çok büyük bir kaybı olmayacak ama onu da yapmıyorlar. Neyse yoklama yapalım. Fazla.
Zeydan KARALAR, Oya Tekin, Ali Demirçalı, Emrah Kozay, Kadir Aydar, Bilal Uludağ, Mustafa Atlı, Kasım Karaköse, Bekir Şimşek, Ali Bedrettin Karataş, Ali Avan, Cömert Özen, Erdinç Altıok, Ahmet Aktürk, Kemal Özdemir, Mahmut Dal, Abdullah Avcı, Abdullah Okan Eryiğit, Ahmet Gök, Ahmet Karaca, Ahmet Metin Sevtekin, Akın Yılmaz, Ali Ataş, Ali Cengiz Taşçı, Ali Kubat, Ali Nergiz, Ali Özkan, Başak Korkmaz Çınar, Bayram Şirin, Bülent Bülbül, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Dinç Erdinç, Erkin Ali Doygun, Ertan Sümer, Gizem Güneşer, Göktürk Boyvadoğlu, Güngör Geçer, Hacı Rüstem Keçi, Hakan Ağacı, Halil Çağdaş Kaya, Halil Yağbasanlar, Hasan Burak, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasan Kerkü, Tıdır Bahçe, Huriye Dinç, Hüseyin Zorba, İlker Önük, İsmail Acı, Kürşat Akpınar, Lütfü Saraç, Mehmet Burak Atçıoğlu, Mehmet Kılınç, Mehmet Kuruoğlu, Mehmet Yasam, Mehmet Yücel, Metin Boğa, Miraç Kuru Kaplan, Mustafa Aksoy, Mustafa Bayar, Mustafa Durak, Mustafa Tunç, Nazlı Pınar Ünlü, Oğuz Memiş, Ömer Arslan, Özgür Altıok, Savaş Ayca, Serdar Seyhan, Sönmez Arın, Süleyman Balıkçı, Tarık Özünat, Talat Şahin, Turgut Erişmen, Uğur Sayılkan, Vedat Özler, Yaşar Turan, Yusuf Sırkıntı.
Allah. Evet, çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Mustafa Tunç, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi.
Evet, Mustafa Tunç Bey kardeşimizin mazeret dilekçesini oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Mustafa'cığım oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları çok değerli meclislerimize dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı var mı? Maddi hata itirazı yoksa bir önceki meclis tutanaklarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Mehmet sen el kaldırmadın, kabul etmedin mi? Tamam, Mehmet de kabul etti. Kozanlılar öyle olur. Biraz tehlikeli olurlar yani. Evet, gündeme geçelim.
25. madde Seyhan ilçesi Gürselpaşa'da 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Revizyonuna askı süresi içinde yapılan itirazla alakalı teklifin İmar Bayındırlık, Eğitim, Kültür, Gençlik, Spor, Çevre Sağlık Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye geldik. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
26 Seyhan ilçesi Gökçeler Mahallesi 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, Kadın Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
27. madde İmamoğlu ilçesi.
Özgür daha madde okuyor ya. <laughs> Madde okuyor daha ben kabul eder demeden elini kaldırıyor.
Başkan, İmamoğlu ilçesi bir
Hızlı adam ya. Evet.
Öyle mi? O zaman numara söylemeyeyim. İmamoğlu ilçesi ile alakalı olan 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık Kırsal Kalkınma İnsan Hakları Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yine İmamoğlu ilçesi 1300 hektar alanda Belediye Meclisi'nin 2024 tarihli 36 sayılı kararına ait teklifin İmar Bayındırlık Çevre ve Sağlık Ulaşım Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Karataş ilçesi İskele Mahallesi'ndeki 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık Sosyal Hizmetler Turizm ve Sanat Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Ya bir şey söyleyeyim başkan, yani grup başkan vekilleri, bu şimdi tam sahile 15-16 kat inşaat yapılıyor. Bu Karataş'ı aynı Mersinleştirir. Böyle bir şey var mısa bunu tekrar inceleyelim onu. Tekrar gündeme getirelim. He, yani ben bakıyorum şimdi mesela birkaç tane kişi ruhsat almış bizim o yazının orada. 13 kat, 15 kat sahilin kenarı. Yani biz Karataş Mersin olsun istemiyoruz. İşte neyse yani.
Bakacağız başkanım ona. Tamam.
Evet, tamam peki. Evet peki, kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Son maddemiz bugün için görüşeceğimiz Pozantı Alpu 105 Adada 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait teklif İmar Bayındırlık Kırsal Kalkınma Kadın Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Ben Pozantı dahil tatil yerlerinde çok ciddi bir imar planı yapılsın istiyorum. Belediye başkanları oturarak herkes kafasına göre inşaat yapmasın. Bak hep başımıza böyle adam tepede iş yapıyor, yolum yok diyor, suyum yok diyor. Sonra Cemal oradan bağırıyor vatandaşın suyu yok diye.
Zaten reddettik şu ana kadar olan son 2 aydakileri.
Evet.
İmar planıyla ilgili de bir askıya çıkıldı herhalde.
Tamam peki. Pozantı ile ilgili madde oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Hadi. 14'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum. İyi günler diliyorum.